Top işte.
Selamünaleyküm.
Oha Fatih.
Siz de oynayabilir miyim?
Dur bakayım bir senin şeyine.
Bak abla.
Sen hilesin.
Ben hile miyim?
Evet.
Nasıl anladın?
Ben anlarım.
Yok abla, ne hilesi ya?
Abla mı?
Amca mı diyeyim?
Kaç yaşındasın ki ay abla dedin.
24 sen?
Ben 20.
22.
Beni atmayın.
Bilmem at.
Atma, bir el oynayalım hadi.
Bilmem at bak yeriz ya. At ya.
Lütfen.
Hile zaten.
Atma beni, hile değilim ben. Attılar. Beni hile sandılar, attılar. Bir daha Fatih olmayacağım.
Şaka yapıyorum.
Lan bu şey değil mi? Oğlum bu.
Şaka mı? Abi şaka mı?
Gerçek mi bu?
Abi.
Bitti abi.
Adam reis.
Adam Fatih amına koyayım.
Kardeşim bu takımda oynamak istiyorsan maça başlayacağız da elini yani kıyafetini bizle aynı yapsana.
Sen bizi tanımıyorsun ha.
Adam Fatih Fatih amına kodum sana da.
Dur bakayım ben senin profiline bir bakayım. Oğlum adam Fatih var ya, bu var ya, bu affetmez ha.
Ne zannediyorsun?
Oğlum adamın kaslarına bak, profiline bak.
Bakayım. O amına koyayım.
Bu bir daha gelmeyecek bir insan. Yaşanmayacak bir varlık bu.
Furkan abi. Arkadaşlar kabul edelim. Abi, Furkan abi.
Tatlı dilim güler yüz.